Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Jill'le flash bombası teklif etmiştik ama kabul etmedi. Bir tripler dolaştı. İki tane ilk yardım kitimiz var. Falan filan. Ee, flash bombamız var. Flash bombası ne kadar etkili bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Oyun bir tane verdi. Hemen haritamıza göz atıyoruz. Aynen, ilk defa hiç bilmediğimiz bir ee, yere geldik.
Tyrell, where's Bard now?
Tyrell o siyahi çocuk.
Gotta be in the lab in the back. Stay frosty, I'm on my way.
Copy.
Geliyorum dedi.
I'll go on ahead.
Tamam, ben önden gidiyorum. Biz bir etrafı şey yapacağız. Kolaçan edeceğiz. Ya hastanede mermi bırakmazsın bu arada ama mantıklı gelmiyor bazen böyle ya. Neyse. İki tane ilk yardım kitimiz oldu. Onun dışında bakayım pek de hani bir şey yok. Evet, bakalım hastanede bizi neler bekliyor. E, açamıyoruz bunu, gördüğünüz üzere tıklayamıyoruz. O demir keseceğimiz de vardı. No, e, bu mu yani? Jill'den alırsın, ne olacak? Fulfilling life comes from good health diyor. Health Day November yirmi dört dokuz otuz on bir otuz A M. Tabii ki böyle sayıları Türkçe okuyacağız İngilizce okurken arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Biz Türk'üz. Ee, kaç zombi var? iki zombi var. Kırmızı orb var. Devam. üç tane zombi var.
I don't got time for this!
Aa falan <laughs> böyle bunun için zamanım yok deyip hepsini tarıyoruz değil mi? Dikkatli ateş etmeye çalışıyorum. Yani tek tek ateş etmeye kalkarsanız gerçekten uzun sürüyor. Neymiş? Making life better. Ok bye. Ya şu dürbünü bulduğumuz iyi oldu. Bakalım. Şöyle. Ha, ha. Ee, bu bir tık sinirli. Evet. Hemen şöyle. Öldüm değil mi? Tamam. De öldüm de öyle git bari. Yani haberimiz olsun en azından kardeşim. Sıkıyoruz ya. Boş boş zaman kaybediyoruz senin yüzünden. Ee, şu tıkı tıkı sesleri duyduğumuzda zaten anladık onu. O aklımda tıkı tıkı sesleri duyduğumuzda gidip vuracağız. Ee, bakalım burada bilinmezliğe doğru. Aa, Yok mu anahtar? Ya Jill de vardı şimdi yani. Tekrar bana anahtar mı bulduracaksın? Şey, maymuncuk mu bulduracaksın oyun ya? Sen ciddi olamazsın. Asker adam, asker adam açar açar. Askersin oğlum, kırışta dip çıktı. Neyse. Bu bayağı ilginç bir bak. Bir kilometreden kutu mu gösteriyorsun bana? Al sana kutu diye. Güzel. Oyun bazen dikkat dağıtmak için bir sürü şeyler yapıyor. Tamam var anladık da gösterme artık. Acayip bir hır kopacakmış gibi hissediyorum. Aa, tam da istediğimiz şey geldi. Kutu geldi.
Welcome to the office of Doctor Nathaniel Bard.
Dur.
Please state your business clearly into the intercom.
Aleykümselam, hoş bulduk. Sorunuzu... Ne sorunum olacak be? Ses kaset çalar. Evet. Hemşirenin... Aa, başladı. Hemşirenin günlüğü yirmi beş Eylül. Biraz rahatsız bir yerde oturuyorum da. Her geçen gün daha fazla gizemli vaka hastası getiriyorlar. Sakinleştiriciler hastanın hezeyanlarını gidermeye fayda etmediğinden dolayı onlara deli gömlekleri giydirip tecrit kanadına taşıdı. <laughs> Mesela şu ki tecrit kanadı zaten hınca hınç dolu burası. Ya bir de zombileri siz deli diye. Zombileri siz deli diye. Sizin kafanıza tüküreyim. Beden geçirmek ne demek ya? Siz insanlara beden mi diyorsunuz? Ve burayı açamayacağız. iki iki dört. Al kaset çalar.
Doctor Bard, are you in there? I'm here to rescue you. Open the door.
No voice match found.
Voice match? What kind of sci-fi bullshit is this?
Haklı ya. Ananı avradını bir şeyin içine girdik dur. Ee, güzel. Birleştir bununla birleştir. Güzel. Çok zarar alabiliriz. Sıkıntı yok yani. Oo, ho, ho, ho. No thank you. No, öyle yok öyle. Hey, alo.
Open sesame.
No voice match found.
<laughs> Kaset çaları bilerek verdi zaten oyun bize bir şey kaset verdi. Kasetin çalarını da verecek. Evet, yeni şarjör. Bu öldü şimdi evet. Hay- hayatına son verdik. Sen de öldün ya. Senin ama şaka yapan yapma.
Eee yemezler. Öl lan. Eee ne oldu? Ne? Kart yok ama bizde. Flash bombası olur mu? Peki olmaz. Flash bombası şakasını artık yapmayacağım. Komik değil. Biliyorum kırılıyor bu. Açıl lan. Gel lan. Gel lan hadi. Bıçak bıçağa gel. Neyse. Bu on sekiz mermi alıyordu. Devam. Bunda da otuz iki mermi. Aa ayıcık. E ben nereye geldim? Aman aman nerelere geldik? E niye açılmıyor? Nereye bağlantılı ki o çar kapı? Ha, çok farklı bir yere. Tamam mı? Devam ediyoruz. Ayıcı artık kimin ayıcıysa. Ay! Ya oğlum. Neden ya? Bir de gelirken böyle şey oluyor. Müzik çalıyor böyle weak diye. Weak dedi weak. Tek böyle o sesi taklit edemiyorum. Kemal sesi gibi bir şey geliyor. Abi bu çok sert açılıyorsun ama kapı ya. Tok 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 diye kapı mı açılır lan? Aha. Selamlar Türkiye. Öl, öl lan. Öl lan. Ananı avradını yemedim bu sefer, yapamadım. Boş boş hasar aldık. Evet. Öldün değil mi? Öldün. Tamam güzel, bay bay. Amacına ulaştın yani, ısırdın beni, haberin olsun. Çocuk adam. Hey, mutlu ol. Mutlu ol. İyi bak kendin. Allah sese bak. Kendi sesimi duydum. Hmm, pistol. Evet. Hiç böyle kullanmadığımı fark ettim haritayı. Böyle fuzilik haritaya bakayım diyorum. Nasıl sanki çok gidecek yer varmış gibi. Ee, böyle de bir oyun hakkında bir eleştiri. Bilmiyorum, belki ünlü olur bu video. Duyarlar. Belki de aman ya kasıyor diye kimse izlemez bu video. Hemşirenin günlüğü yirmi yedi Eylül. yirminin üzerinde gizemli vaka hastası kabul ettik. Tecrit kanadındaki hastalar şiddetli nekroz, ateş, fısıltı eşliğinde benzeyen hiperfaji, aşırı iştah belirtileri gösterdi. Enfeksiyon ihtimali <laughs> Her tür antiseptik denendi. Araştırma kanadına hala tahlil gelmedi. Talebi üstele. Ok. Doktor Young hastalardan birini tedavi ettiği sırada ısırıldı. Yarasını hemen temizledik fakat ateşi ne yaparsak yapalım düşmek bilmiyor. Bu arada poliklinik kanadı da tam bir anarşiye sebep olmakta. Hastalar hezeyan içinde ve her dakika şiddetin boyutu büyüyor. İzinli personelimizi çağırdık. Artık herkes görev başında. Evet, hastalığın çıktığı yer burası arkadaşlar. Çıktığı yer değil de aslında büyümesinin sebebi tamamen bu hastanenin kurul, genel kurulu yüzünden. Başka hiçbir sebebi yok. Aksini iddia eden de FETÖ'cüdür. Ee, bol bol şeyimiz var. Zaten bir tanesini kullanacağız az sonra zorunluluktan. Ha, kaset çalar da böyle dursun. Flash bombamız da dursun. Belki kullanırız. Yani hasar vermeyen şeyleri genelde kullanmayı sevmiyorum. Üst, üstüne yazacağım. Gelsin kadrosun şey, kadrosu ne? Carlos Roberto. Carlos'un üstüne yazacağım. Bu Amerikalı kimse yok. Ee, nedense Amerikalı olduğundan e, düşündüğüm bir Jill var. Başka kimse yok Amerikalı herhalde. Bakalım nereye doğru gideceğiz. Her yer kırmızı. Benim adım kırmızı. Oo, işler kirlendi. Yani hiç kan lekesi olmayan yerlerde bile dört beş tane zombi vardı. Mesela bu ne? Bir dakika, şuralara bir gidelim bakalım. Mesela buradan bir yere gidilmiyor. Ama ben buradan geldiğime göre buradan bir yere gidiliyor. Evet, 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 evet doğru. Etraf kan falan olmaya baş.
Okay, not this way.
O ne abi? Çok ağır birisi yürüyor içeride. Güp güp sesler geliyor ya. Atlama! Mutlu ol. <laughs> Taktiksel kabza mı? Tak. Üçlü olacak değil mi orası? Aa, bayağı garip bir şeye dönüştü benim silahım. Yine böyle iyi bir şeye dönüştü ha. Helal olsun lan. Evet, şurada bir kutumuz vardı. Anahtar. Allah bilir ne anahtar. Bir kutu vardı burada. O kutuya ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O, kutu, o kutuyu alacağım ben. O yok öyle. Heh. Carlos niye bağırıyorsun ki durduk yere ya? Ne yaptık ki ya? O kut bir dakika ya. Şş, bir dakika ya. Dur. O kutuyu ben nasıl alacağım ki? Ha, oradan atlanıyor. Okey. Okey.
Hadi. Ya Neslin deden, ceddin baban tırıdıt tırıdıt ne lan? Ee, bu ne? Basit kilit. Resepsiyondan sola dönünce zaten varmış ki orası. Ee, şuradan bir dakika. E, oradan oraya gidince yer yok ama. Avluya girince de yer yok. E, avluya girince avlu tıkanıyor. Orası yok. Şuradan gideceğiz. Doğru doğru. Haritaları süper harita okurum bu arada. Harita okumama laf yok. Aynen öyle. Şuradan döneceğiz. Evet arkadaşlar. Birazcık ne bu? Kilit mi? Al. Evet, denemeye değerdi bence. Burada basit bir kilit yazıyordu. Basit kilit ne demek? Onu anlayamadım. Neye göre basit kilit? Bu ne? Basit kilit. Gel. Ne kadar basitsin merak ettim. Ya sadece o basit kilit yazısına ya ben böyle haritaya bakınca işte haritada her yere tekrar tekrar bakasım geliyor. O yüzden haritaya bakmamak istiyorum bu oyunlarda. Böyle daha da böyle gelişi güzel böyle serkeş çilekeş oyun oynamak istiyorum. Mesela basit kilit yazıyordu. Nerede basit kilit? Hani ne bu? Aç o zaman. Aç. Niye açmıyorsun? Basit kilitsin işte. Her anahtarın olması lazım sana. Unuttum bu arada o basit kilidi. Cidden unuttum. Maymuncuk bulduğumuz zaman hallederiz onu. Neyse devam edelim. Mutlu ol, iyi bak kendine. Gözün arkada kalmasın. Şunlara şarkı söylememe rağmen şu videoda kalacak insanlar mı acaba? İşte bazen bunları kendime soruyorum. Neyse. Evet. Ya tak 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 tabii ilerletebilirsiniz burayı. Tek, te- tekrar tekrar yani izlemene gerek yok. Yani keşfetmek için bazen e, zaman harcamak zorunda kalıyorsunuz. Diğer türlü mesela böyle oluyor. Sen daha demin öldün ama. Ama öldün sen kanka. Öldün. Tamam. Kalkma bir daha lütfen. Lütfen kalkma ya. Tamam mı? Öldün sen ya. Allah Allah. Ayıp, gerçekten ayıp yani. Bir yer öldüysen öldün, tamam. Şey gibi oluyor bir yerden sonra. Arkadaşlarla böyle şey oynadığımız zamanlar, neydi onun ismi? Böyle yalandan böyle elimizi silah yapardık. Tak tak diye ses çıkartırdık. Sıktığında ölün derdik böyle. O da derdi ki ben ne öleceğim lan, sen beni ıskaladın falan yapardı. Onun gibi işte. Öl taklidi yaptım falan yapar. Hastane haritası mı?
Bakalım. Hmm, bayağı hastane haritası ya. Bakayım birinci kata. Ee, birinci katta bir şey kalmadı ama sağ taraf şurası nereye gidiyor acaba? Bu herhalde bizim açacak, açmak istediğimiz kapı değil mi? Şurası. Avlu. Bu basit kilit. <laughs> Ameliyathaneye girmeye çalışıyorlar. Elektronik kilitli kapı. Bu ne? Ben bunu denememişim bile bu arada. Resepsiyondaki kapıyı. Yani kırmızı olmamış, mavi de değil. Ben bunu niye denemedim acaba? Ben bunu nasıl görmedim ya? İlginç. Ee, belki oraya döner dolaşır tekrar oraya varırız. Evet. Şurada çamaşırhane odası var ve yetkili odası var. Bakalım. Bu kadar şey söyleyip ne abi? Ben buraya gelmiştim. Abi ben hiç ilerlemedim mi gerçekten ya? Allah'ım yarabbim ya. <gasps> Dur dur bir dakika, ağlama ağlama Batuhan. Kendini toparla. Self destruction yapacağız şimdi. O ne demekse şu an İngilizce. Şu an devam. Şuradan atlamam lazım benim, tamam mı? O yüzden şuraya girmem lazım. Selamun aleyküm. Abi çok yüksek ses çıkıyor ama insan tırsıyor be. İnsan tırsıyor kanka. Kalk ayağa hadi. Kapış benimle. O ne ya? Yalandan tatava yapalım. Öl işte. Salağa bak. Höymüş. Ha, al sana hı. Hmm, bir tık çıkmadık candan umut kesildi ha. Gel gel bir şey söyleyeceğim. Kaset kaydı hakkında not. Neredeymiş? Sanırım Doktor e, Bard'ın kayıp kasetinde ne olduğunu biliyorum. Onu araştırma asistanı aldı. Hastalarımdan biri Aptoton hemşire odasında dolapta bir şey çıkardı ve tedavi odasına doğru götürdüğünü görmüş. Tedavi odasına gidelim o zaman. Peki. Güçlü ol, güçlü kal. Be strong, stay strong dedik. Evet, bu bölümü burada e, bitiriyoruz. Hemen sıradaki bölüme geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler. Görüşmek üzere.